Bir soru bir cevapla karşınızdayız sevgili arkadaşlarım. Sorumuz şöyle. 1907'de görüşmelerine başlanan, 1908'de imzalanan Reval Sözleşmesi ile İngiltere Rusya'yı Osmanlı üzerinde serbest bırakmıştır diyor sorumuz. Bu durumun gelişmelerden hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Bu tür sorularda öncelikle ön bilgiyi iyi yorumlamanız gerekmekte sevgili kardeşlerim. Evet, şimdi biz de yorumlayalım bakalım. 1907'de görüşmelerine başlanan. Zaten 1907 uğursuz bir tarih sevgili arkadaşlarım. Değil mi? Yani Fenerbahçe'nin kuruluş tarihi olduğu için, Mustafa Kemal Atatürk'ün İttihat ve Terakki'ye katıldığı tarih olduğu için söylemiyorum. Yani onun için söylemiyorum. Osmanlı için uğursuz tarih. Yanlış anlamayın yani. Evet, Osmanlı için uğursuz bir tarih olarak biliniyor. Çünkü Osmanlı'nın çok ciddi bir anlamda tehdit altına girdi ve parçalanma sürecine sürüklendiği bir tarihtir arkadaşlar. Yani şaka yapmıyoruz yani şimdi şurada. Evet ve Reval Sözleşmesi ile İngiltere Rusya'yı Osmanlı üzerinde serbest bırakırsan olur. Tarihi düşman Rusya Osmanlı'yı hızla parçalar arkadaşlar. Yani değil mi? Ve ne oldu bu durum? Neye yol açtı bakalım. Osmanlı'nın parçalanması hızlanır. Hızlanır mı hocam? Tabii ki hızlanır. Osmanlı 10 yıl kadar bir süre içerisinde the end. Değil mi arkadaşlar? Evet, parçalanma hızlanacak. Çünkü İngiltere hep dengeliyordu Rusya ile Osmanlı ilişkilerini. Ama artık serbest bıraktı. Rusya bu şekilde rahat hareket edecek Osmanlı'nın vay ola haline. Ve Rus yayılmacılığı böylece hızlanır mı? Evet, hızlanır ve güçlenir. Osmanlı üzerinde Rusya'nın genişlemesi hızlanacaktır. Peki Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkmasını ortam hazırlar mı? Hayır, alakası yok. O Birinci Dünya Savaşı'ndaki Çanakkale cephesini kaybetmeleriyle ilgiliydi. O yüzden alakası yok. Cevabımız nedir sevgili arkadaşlarım? 1 ve 2 C seçeneği diyoruz.